Ders esnasında belki siz internetten takip etmişsinizdir. Ben yeni haber aldım. Saat onda mı? on civarında Türk Silahlı Kuvvetleri ülke yönetimine el koymuş ve şu anda darbe yapılmış vaziyette. Bu darbenin İslami faaliyetlere darbe olmamasını ve İslami faaliyetlerin bundan olumlu yönde etkilenmesini, Müslümanların hayrına olmasını vesile kılsın.
Saat on civarında askerleri ülke yönetimine el koydu.
Nerede?
Şu anda ülke yönetimine bütünle el konulmuştur diyor.
Türkiye'de mi?
Evet, yapıldı hocam şu an darbe. Bütün haber sitelerinde var.
Gerçekten.
Herkes takip ediyor şu anda.
Kardeşlerim lütfen oturalım. Hocamız şimdi sizlerden gelen sorularla gündemle ilgili açıklama yapacak.
Kapattılar. Ondan sonra F on altılar falan düştü.
Ders esnasında belki siz internetten takip etmişsinizdir. Ben yeni haber aldım. Saat onda mı? on civarında Türk Silahlı Kuvvetleri ülke yönetimine el koymuş ve şu anda darbe yapılmış vaziyette. Bakın ne günlere geldik, tekrar darbe günlerine geldik. Şu anda Cumhurbaşkanı, hükümet hepsi ne durumdadır bilemiyoruz. Genelkurmay böyle açıklama yaptığına göre demek ki onlar da herhalde şu anda gözaltındadırlar.
T R T'nin yayını kesilmiş ve açıklama yapılacakmış. Şimdi siz bundan sonra seyredin. Bundan sonra tabii bu darbe ortamında kimler içeri alınacak? Yüz binlerce insan belki içeri alınacak. Bundan sonra seyredin. Belki biz de onlardan biri olacağız. Bundan sonrasında ne olacağı karanlık. Allah milletimize, milletimizin başına kaldıramayacağı sorunları çıkarmasın, böyle sorunlarla karşılaştırmasın. Bu darbenin İslami faaliyetlere darbe olmamasını ve İslami faaliyetlerin bundan olumlu yönde etkilenmesini, Müslümanların hayrına olmasını vesile kılsın. Ve biz her ne kadar bu hükümeti baştan beri tenkit ettiysek de darbeyle devrilmiş olmalarından memnun olmayız. Bu darbenin nereye gideceği belli olmaz. Allah suçsuz olanlara, suçsuz olanları korusun. Suçsuz olanların başına musibetleri getirmesin. Bakalım bundan sonra ne olacak? Şunu bilin, Allah Müslümanların, İslami hareketin yardımcısıdır. Belki bazı zor günler geçirebiliriz. Ama sonra tekrar güneş doğacak. Tekrar çok daha güçlü bir şekilde İslami hareket yoluna devam edecek. Herkes her şeye hazır olmalı. Ama sonunda tekrar güneş doğacak. Buna emin olun. Hakkınızı helal edin. Selamun Aleyküm.